Avengers MC'den hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber Minecraft parkur maplerinin ikinci bölümündeyiz. Hemen başlayalım. Steve'in maceraları bölümündeyiz. Kesinlikle barışçıl oyna kurallar burada. Blok kırma, söylenenleri yap. Tüm arkandaki tüm düğmeler var. Sırtın dışına çıkma. Tamam, hallettim. Tamam, hallettik. Tamam, neyse. Böyleymiş demek ki. İyi oyunlar dedi. O Steve'nin mal mal şeyleri. Şaka yapıyorum tabii ki. Steve'nin eşyalarını verdi şimdilik bize. Şöyle tüm elmaları da almak istiyorum. Kılıçla yayı da şöyle. Tamam demiş. Hazırsan başlayabilirsin dedi. Ben de başladım. Eski mesaj, bir yeni mesaj. İlk önce eski. Bu mesaj okumuş. Esprine tüküreyim. Yeni mesaj gönderen John. Dostum acele bize gelmesin. Biraz çabuk ol dostum. Çok zor durumdayız. Tamam abi, sizin evin yolunu biliyor muyum ben? Şu an TV izlemeyeceğim. Hem canım kitap okumak istemiyor. Bakalım postama mesaj gelmiş mi? Daha uykum gelmedi. Bugün oruç yapmak istemiyorum. Bu sandıklar boş. Hemen John'lara gitsem iyi olacak. Ha, şöyle yolu göstermiş. John'un evi. Biraz hızlı gitsem iyi olacak. Ve tekneyi binsem olacak. Kırmızı çizgiler sınırdır. Oyun geriye geçilmemesi gerekmektedir. Tamam. Okla burayı göstermiş bize. Nerede lan bu map? Map demişim yer. John nerede acı senin evin? Ne biçim yere ev kurmuşsun sen? Mimar olsan ev yaptırmazlar lan sana. Depremde yıkılır diye. Neyse hemen geldik. Orada bile park. John'un evine giden tren. Arkadan ses gelirse kusura bakmayın arkadaşlar şimdilik.
Tam daha iyi. Hızlı hızlı gidiyor John'un evine. John'un evinde olaylar olaylar. Bu da ne? Tren nasıl kopmuş? Neyse John'un evine gidelim. Olamaz, buraya ne oldu? Oradaki de kim? Ha, köylüymüş. Korktum lan bir an. Korku map'ine benzetmiş. Oo, ben nasıl okuyayım bunu? Hey, sen kimsin? John'un babası. Ben John'un babasıyım. John karımı ve kızımı kaçırdılar. Olamaz, senden yardım istedi ama hızlı gelemedim. Beni de buraya kilitlediler. Merak etmeyin, onları kurtaracağım ve sizi buradan çıkaracağım. O biraz zor, güçlü bir çete ama sen cesur birisin. Hayır, ilk önce onları kurtarmalısın ama ben seni bekleyeceğim. Duvarı kırıp kaçtılar. Nereye gittiler bilmiyorum. Tamam, ilk önce sizi buradan çıkaralım, sonra gideceğim. Beni burada, pekala, beni burada bekleyin, onları kurtaracağım. Sen çok cesaretlisin evlat. Ama çok kazıklısın biliyor musun? Çetenin John'un annesini yer burası olmalı. Bu senin içini bir incelemeliyim. Vay geçit. Vay, kaçarken demek ki tünel kazmışlar. Vay dahiler, benim bile aklıma gelmezdi bu, biliyor musun? Yol nereye gidiyor? Eşeğinkine gidiyor bence. Olamaz, yine mi? Su üstüm çok pis ıslandı. Çok da okuyamıyorum ya. Abi korku haritasına benziyor Adventure Map'ten çok. Hem parkur hem Adventure Map bu. Daha ne kadar var? Aynen abi, daha ne kadar var, öldüm. Sonunda acaba hangi yöne gittiler? Yol kapalı, diğer yöne deneyeyim. Düğme verdi bize. Ancak time set day. Evet doğru yol, aşağı ineceğim galiba. Tabii ki de aşağı ineceksin. Mal mısın sen? Düğmeyi buraya koy, düğme kapalı. Vallahi ama ben de bilmiyordum. Ne oluyor lan? Ödüm kopuyor. Ne biçim yapmam bu? Linkini aşağıda veririm. İşte bu galiba John'un ailesi burada. Parkur mu? Ama arkadan geleceğimizi bildikleri için parkur yapmışlar. Ama bu parkur geçeceğim vallahi ama.
Çok hoş ya map. Hem çok kolay değil hem çok zor değil. Şu pressure plate'lerle yazması çok güzel olmuş. Bir de hikaye çok güzeldi. Söndürülmüyor. Hadi bakalım. Ah, kötü oldum. Ama güzel yapmış. Bence çok güzel yapmışsın map'i. Ozan. Hemen bir bakayım adına. İyi neyse göstermiyor şimdilik. Ozan. Ozan mıydı hatırlayamıyorum. Neyse abi boş ver. Zor ya parkur. O kadar da olmasa da. Adamlar bu parkuru nasıl geçmişler lan? Ah. Keşke PvP ayarlarında oynayabilsem, siz rahatsız olmayın diye bu ayarlarda oynuyorum. Ben yoksa alışkın değilim bu ayarlara. Default challenge gibi oluyor bu benim için. Direkt buraya atlayabiliyor muyum? Evet. Buraya. Evet, çok güzel. Düşme. Helal olsun sana abi, çok emek vermişsin. Map'e belli. Burayı WorldEdit'le kazmadıysan. Of devam parkur. Labirent mi? Dalga mı geçiyorsun? İyi bak, bu kolay olmuş. Zaten iki tane yol var. Burası değil. Şöyle. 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 Vay, iyi gidiyorum. Oh be, sonunda bitirdik. Çok güzel. Spam, bu da ne? Merhaba, eğer buradan geçmek isterseniz üretici testini çözmeniz lazım. Eğer doğruları verirseniz kapıları açacaktır. Şimdi camı kırıp karşıya geçebilirsiniz. Soru 1. Minecraft hangi programıyla çalışır? Soru 2. Minecraft kurucusu kimdir? Hepsini deneyeceğim, bilmiyorum. Aa, doğruymuş. Soru 3. Minecraft'ın Türkçesi nedir?
Ha doğruymuş. Soru 4. Minecraft en tehlikeli canavarı kimdir? Ne problem ya? Soru 5. Benim sorusu kod. Ha bu kolay, komut bloğu. Çok iyisin dostum da. What the amaç? Kesin bunun içine buton koyacaktı, unuttu bak. Yok lan şuna. Oh be, ne testi zordu gerçekten. Ha bunların hepsi kapı açıyormuş. Hey siz alakasızlar, çıkın karşıma. John neredesin? Hey bu sessiz gidiniz. Ha ok. Hey boş bir hapis, acaba anlamı ne? Bir yol bulmalıyım. Buradan kaçabilirim. Sıkılık olduğuna göreceğiz. Burası diğer yön. Burası kapalı oğlum, diğer yön. Burada mısınız lan John'un ailesi? Yol ikiye ayrılıyor. Buradan gideceğim çünkü burada var. Pressure plate. What the amaç niye kapalısın? Oha bayağı karanlıkmış lan. Ben parlakta oynuyorum diye öyleymiş. Zombi sandım lan. Burası nereye çıkıyor ben ne bileyim oğlum. Babanın ne alakası ki? Aman Allah'ım ne oldu size? Tamam dostum siz korkmayın, onları öldürüp anahtarları alarak sizi kurtaracağım. Ha dostum bol şans, üst katta oturuyorlar. Korkmaya başladım abi, ne var orada? Abi Adventure Map'lisinden korkam. Çakılma. Vay şans bak. Bir şey yok ki. Siz kime şakal yapıyorsunuz lan? Siz kimin anasını babasını kaçırıyorsunuz? Siz kime şekil şukul yapıyorsunuz? Siz kimin anasını babasını kaçırıyorsunuz lan? Ha sıkayım mı lan kafana? Ha, siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Ha, dalarım bak size buradan. Keseceğim oğlum hepinizi. Map'te hatalar var ama güzeldi bence map. Kafanıza sıkarım oğlum. Oğlum bu kadar savunmasızsınız. Niye adam kaçırıyorsunuz mallar?
Ne bakıyorsun lan? Ben buradan nasıl çıkacağım? Abi hiçbir şey koymamış. Unuttun herhalde koymayı. Hakikaten unuttu herhalde. Baksana çünkü. Bir buton alayım bence. Şuradan. Camı kır. Var. Ben gizli geçitleri severim. Ben sevmem. Şöyle hemen. İşte gün ışığı. Evet. Ve evet, map'i bitirdik arkadaşlar. Çok hoş bir map'ti bence. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.